Merhabalar Şevval Hanım. Hayırlı olsun diyelim işbirliğiniz. Neler söyleyeceksiniz? Kendi koleksiyonunuzu açtınız bugün.
8 parçalık bir koleksiyon hazırladınız. Neler söyleyeceksiniz?
Çok beğendiğim bir markayla J by Jessica UK ile bir koleksiyon yaptım. İlk deneyimim böyle bir işin içinde. 8 parçadan oluşuyor. Kapsül bir koleksiyon ama her parçayı özenle çizdim ve kumaşları üzerinde bayağı 2 aydır çalıştım. Aşırı içime sinen bir koleksiyon oldu. Genç kızlar için bence ideal. İddialı parçalar ama herkesin stiline uyacak gibi. Ben çok beğendim. Siz beğendiyseniz süper.
Evet. Tasarım ilhamlarını nereden aldınız peki? Bunun üzerine bir eğitim almış mıydınız? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle ben Londra'da moda eğitimi aldım. 2 sene ama sonra dondurdum. Ondan öncesinde de Fine Arts okuyordum. Sanat yani. O yüzden elim yatkın. Oil painting yapmayı çok seviyorum, çizim yapmayı çok seviyorum, styling yapmayı çok seviyorum. O yüzden benim için aslında çok smooth bir süreçti. O kadar fazla zorlanmadım. Keyifli bir süreçti.
Ne kadar sürdü peki bu süreç?
Valla ben 2 ay diyebilirim, 2 ay. Birinci ay her şeyi çizdim, toparladım. Diğer bir ayda kumaşları bulma, üretme vesaire. Tabii Jessica ile collaboration yaptığımız için Jessica'nın istediği şeyler de oldu. Mesela bu üstümdeki crop top onun ikonik parçalarından biri. Onun ikonik parçalarını alıp ben böyle kendi tarzımla farklı bir şey yarattım.
Bunların dışında neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor?
Bunların dışında modellik yapıyorum. Şu an yurt dışında çok güzel bir ajansla anlaşma içerisindeyim. Burada da modelliğe devam ediyorum. Öyle.
Anlaşırsanız neler olacak peki? Neler katacak size bu?
Yani yurt dışında tabii Türkiye'yi temsil edeceğim bir Türk manken olarak. İnşallah onun sürecindeyim şu an. Onun dışında Türkiye'de de her zaman tabii ki de modellik yaparım. Belki bir gün de kendi markamı da kurabilirim. Bilemeyiz.
Öyle planlarınız, hayalleriniz var mı?
Yani olabilir aslında, neden olmasın? Dediğim gibi ben styling'i çok seviyorum. Birilerini giydireyim, bir şeyleri tasarlayayım çok seviyorum ama bilmiyorum, belki şu an hazır olmayabilirim ama bir gün neden olmasın?
İnşallah hayırlısı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Bir de yaz aylarında yaşamış olduğunuz bir kavga, dava oldu. Londra'daydınız galiba, katılamadığınızı söylediniz bunun için ama yakalama emri çıktı Markus Bey için de. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Böyle bir güzel gecede bunları konuşmayalım lütfen.
Diyecek bir şeyim yok bu konuda. Her şey
Ama yakalama kararı çıkmış. O doğru mu? En azından bunu net bir şekilde öğrenseydik.
Hayır, doğru değil. Şu an onları konuşmak istemiyorum. Her şey yolunda. Gereken neyse yapılır zaten. Şu an ben işime konsantre oluyorum. Teşekkürler.
Peki, teşekkür ederim.
Bir görüntü alayım ben.